Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün tek solukta izleyeceğiniz bir diziden bahsetmek istiyorum. The Eight Show.
난 그저 이곳에서 벗어나고 싶었다. 그래, 시간만 잘 보내면 돈을 준다는 건데 이건 다 카메라고.
일종의 콘텐츠인 거죠.
우린 돈을 위해서 여기에 왔고 밖에서 쉽게 벌 수 없는 금액을 벌어서 나가게 될 겁니다.
어차피 여기 8명 우리 한 배야.
그래, 합동과 인내로 똘똘 뭉쳐야 된다. 뭐야 이게?
방마다 상금이 다 다르다는 건데.
모두가 서로의 갑과 을이 될 수밖에 없는 구조임을 뜻한다.
재밌어진다, 그지?
너무 불공평한 거 아니에요?
이 쇼 말이야. 그만해야 될 것 같지 않아?
얌전히 계세요. 부자 만들어 드릴 테니까.
곧 나갈 건데 뭐.
저 이대로 못 나가요.
이 쇼 언제 끝내시겠습니까?
The Eight Show izlerken beni etkilediği için hakkında konuşmak istedim. Spoilerlı kısma geçmeden birazcık özetinden bahsetmek istiyorum. Kore yapımı olan bu dizi yine Kore yapımı olan Money Game adlı bir webtoon'dan uyarlanmış. Dizi Netflix platformunda bulunuyor ve şimdilik 8 bölümden oluşuyor. The Eight Show, Squid Game tarzı diziler arasında en güçlü alternatiflerden birisi. Kısaca dizinin özetine geçmek gerekirse 8 farklı kişinin bir platformda para kazanmak için türlü oyunlar oynamasını konu alan psikolojik gerilim türünde bir dizi ve dizide bulunan platformun kapitalist düzeni dizinin her sahnesinde yüzümüze çarpıyor. Hatta platform olayı bana The Platform filmini anımsattı. Yine oradaki kat düzeni gibi kast sistemi mevcut dizide. Bu kısımdan sonra anlatacaklarım spoiler içerdiğinden eğer bu diziyi izlemediyseniz videoya devam etmemenizi tavsiye ederim. Dizideki ana karakterimiz girdiği platformda üzerinde sayıların yazılı olduğu kartlardan 3 numaralı olanı seçip oyunun olduğu alana girer ve seçtiği kartın aslında kalacağı odayı temsil ettiğini öğrenir. Ardından katına çıkıp odasına girer ve eşyalarını bırakıp onların verdiği kıyafetleri giyer ve oyun komutlarını beklemeye başlar. Bu bekleme süresinde de bulundukları odadaki para miktarının süreyle doğru orantılı olarak arttığını görür. Ardından uyuması gerektiği için ve odada hiçbir şey Bulunmadığı için yine odada bulunan telefonla ihtiyaçlarını isteyebildiklerini fark eder. Ama her istek para olarak hesaplarından düşmektedir. Ama odaya alınan hiçbir şey odanın dışına çıkarılmamaktadır. Sonra diğer yarışmacılarla görürüz ve hepsi oyunun oynanacağı platforma alışmaya çalışır. Ortak alanda bulunan ekrandan ve telefondan da ortak alan için alışveriş yapılabilir. Ama burada yapılan alışverişler süreden düşmektedir. Yarışmanın süresi yaşanan olaylara ve izleme zevkine göre artmaktadır. Yarışmacıların oyun oynayarak para kazandığı bir mücadele izliyoruz. Her bölümün başında her oyuncunun oyuna geliş hikayesini izliyoruz. Şimdi size kurallardan bahsetmek istiyorum. Herkesin gece 8 saat odadan çıkmama zorunluluğu var. Bu konuda kural ihlali yaparlarsa bakiye anlamında sert bir şekilde cezalandırılacağı belirtiliyor. 8 kişi buraya ayak bastıkları ilk andan itibaren kendilerine verilen kitapçık yoluyla duyurulan birkaç kural dışında kalan kuralları kendileri çözmek zorunda. Birlikte hareket edip kuralları beraber çözmeye çalışıyorlar. Amaç şovun devam etmesini sağlamak ve en yüksek paraya ulaşmak. Meydanda kocaman bir geri sayım paneli mevcut. İlk başta bu geri sayımın 24 saatten geriye olacak şekilde başladığını görüyoruz. Oyuncular yapacakları şeylerle bu süreyi arttırabiliyorlar. Para kazanmaya devam etmeleri için sürenin de uzaması gerekiyor. En üst kattan en alt kata inen yarışmacıların odalarının içinden geçen küçük bir asansör mevcut. Bunu kendi çıkarları için kullanmaya başlıyorlar. Tabii ki paraya kimsenin doymadığı gibi burada da bir doyumsuzluk, açgözlülük var. Bu yüzden ilerleyen bölümlerde oyuncular birbirlerine karşı daha da acımasızlaşıyor. Çünkü onları izleyen kişiler bundan zevk alıyor ve süreyi daha da uzatıyor. Oyundaki güç eşitsizliği en büyük güce sahip oyuncunun hep en güçsüz oyuncuları ezmesine ve kullanmasına sebep oluyor. O yüzden de bazı oyuncular bu güce nasıl sahip olabileceklerinin bir yolunu bulmaya çalışıyorlar. Bunun bir yolu olduğunu sanıyorlar ancak bu güce sadece bu oyunu yöneten kişiler gücün kimde olabileceğine karar veriyor. Benim gözlemlediğime göre dizide dördüncü duvarı yıkma olayı mevcut. Yani oyuncular bir noktada ekrana bakıp bizi kastederek bizi izlemek keyifli değil mi diye soruyorlar. Dizide hiçbir zaman onları izleyen kişileri görmüyoruz. Burada da bizi kastettiğini düşünüyorum. Bir diğer dikkatimi çeken detay ise neden 8 kişi oldu? Bu da tamamen benim yorumum. 8 sayısı yan çevrildiğinde aynı zamanda sonsuzluk işareti anlamına da geliyor. Burada da oyunun sonsuz bir döngüye girdiğini anlayabiliyoruz. Daha fazlası için mutlaka diziyi izlemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki dizi yorumlamasında görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.